Bu video, gaddarlıkları ile bilinen Cühenna Cin kabilesinin koca bir askeri birliğe nasıl musallat olduğunun hikayesini anlatmaktadır. Şimdi vatani hizmetini sürdürürken bu cin kabilesinin hışmına uğrayan bir askeri birliğin başından geçen yaşanmış bir olaya Ferit D'nin anlatımıyla tanıklık ediyoruz. Yer Erzincan Merkez. Ferit D, Erzincan Topçu Tugayı'nda vatani görevini sürdüren rütbeli bir askerken başlıyor her şey. Askeri okuldan mezun olduktan sonra ilk görev yerim burasıydı. İlk zamanlar çok zorlandım ama iki yıl sonra buraya iyice alışmıştım. Her yeri dağlarla kaplı olan bu askeri mıntıkada günlerim çok keyifli geçiyordu diye anlatmaya başlıyor Ferit D. Sene iki bin on yedi. Aylardan Temmuz. Sabah birliğe erkenden gelmiş, sakal tıraşımı olmuştum. Yine çok sıcak günlerden biriydi. Ben kamuflajlarımı giyinirken çavuşlar da erleri mıntıkada toplamış, sabah içtiması için beni bekliyorlardı. Hızlı adımlarla bataryadan çıktım ve eğitim alanına doğru ilerlemeye başladım. Uzaktan baktığımda çavuşlarda bir panik havası vardı. Yakınlaştıkça oradan oraya koşuşturduklarını gördüm. Eğitim alanına vardım, en yakınımdaki çavuşa yoklama tamam mı diye sordum. Çavuş ürkek bir ses tonuyla altı kişi hasta komutanım, onun dışında herkes tamam dedi. Revir sevkleri nerede dedim, koğuşta yatıyorlar diye cevap verdi. Fazla üstelemeden yoklama kağıdını imzaladım ve eğitime başladım. Öğle yemeğinden yarım saat önce erlere izin verip bataryaya geçtim. Çavuşlardan biri de yanımdaydı. Kısa bir sohbetten sonra sabah eğitime katılmayan erlerin durumunu sordum. Öylece yatıyorlar komutanım diye cevap verdi çavuş. Meraklanmıştım. Herkesin malumu, askerler eğitimden kaytarmak için çok fazla yol bulurlar. Yine bir şeyler çevirdiklerini düşünerek ayağa kalktım ve çavuşa dönerek koğuşa gidip şu erlerin durumuna bir de biz bakalım dedim.
Uzunca bir yürüyüşten sonra koğuşların olduğu bölgeye geldik. İçeri geçerek hasta erlerin bulunduğu koğuşa girdim. Gördüğüm manzara karşısında çok şaşırmıştım. Erlerin her biri gözleri tavana bakarak ağızları açık ve kaskatı bir şekilde yataklarında yatıyorlardı. Birkaç kez seslenmeme rağmen hiçbiri tepki vermemişti. Hallerinde bir tuhaflık vardı. Çavuşa seslendim. Revire giderek buraya doktor getirmesini emrettim ve oradan çıktım. Öğle yemeğinden sonra eğitim alanında toplanan erlerin arasında dolaşıyordum. Hastalanan askerlerle aynı koğuşta kalan erlere yaklaşarak onlara arkadaşlarına ne olduğunu sordum. Hiçbiri doğru düzgün cevap vermiyor, geveliyorlardı. Sinirlenmiştim. Üstelememe rağmen doğru cevapları alamamıştım. Bir şeyler biliyorlardı ama söylemeye de korkuyorlardı. Mevzunun ne olduğunu öğrenmeye kararlıydım. O akşam nöbetçiydim. Yat içtimasından önce aynı bölükte bulunan birkaç genç askeri bataryaya çağırdım. Kızgın bir tavırla onları sorguladım. Sözleşmiş gibi hepsi kaçamak cevaplar veriyor, en nihayetinde hiçbir şey bilmediklerini söylüyorlardı. Merakım daha da artmıştı. Nasılsa bu işin kokusu birkaç güne çıkar diye düşünerek onları geri gönderdim ve revire gittim. Nöbetçilere erlerin durumunu sordum. Onlar da şaşkınlıkla hiçbir şey anlamadıklarını, yarın genel muayene için hastaneye sevk edileceklerini söylediler. İçten içe bir şeylerin ters gittiğini fark edebiliyordum. Aradan birkaç gün geçmişti. Yine sabah içtimasında çavuşlardan bilgi almak için eğitim alanındaydım. Yedi askerin daha geçen seferkiler gibi yataklarında kaskatı kesildiklerini ve erkenden hastaneye sevk edildiklerini söylediler. İlk altılıdan ise hala haber yoktu. Hastane sevkinden geri dönmemişlerdi. Bir şeyler dönüyordu. Erler her geçen gün daha da korkuyor, eğitime uykusuz geliyorlardı. Bu durum gözlerinden ve tavırlarından belli oluyordu. Bu işi çözmeye kararlıydım. Erlere tekrar neler olup bittiğini sordum. Hepsi bir şeyler biliyordu ama öylesine korkuyorlardı ki hiçbir şey anlatmıyorlardı.
Eğitimleri zorlaştırdım, konuşurlarsa gün boyu izin vereceğimi söyledim ama nafile. Onları bu kadar korkutan konu ne olabilirdi? Merakımdan deliye dönmek üzereydim. Akşam yemeğinden önce erlerden biri çavuşlardan izin alarak bataryaya yanıma geldi. Artık daha fazla dayanamadığını, çok korktuğunu ve diğer erlere ne olduğunu anlatmak istediğini söyledi. Ben de heyecanla ona kulak verdim. Bu er sivil hayatında bir köy camiinde imamlık yapıyordu. Daha önce buna benzer bir olaya şahit olduğunu, arkadaşlarını uyardığını ama kendisini dinlemediklerini söyledi. Hala konunun neyle alakalı olduğunu anlayamıyordum. Daha açık bir şekilde anlatmasını istedim. Korkudan titreyerek yeniden konuşmaya başladı. Erlerden birinin ağabeyi olaydan birkaç gün önce Tugay'a ziyarete gelmiş. Er, ağabeyine daha öncesinde telefon ederek burada çok sıkıldığını söylemiş. Arkadaşlarıyla birlikte eğlenecekleri bir şeyler getirmesini istemiş. Ağabeyi de babaannesinden kalma eski el yazması muskalar ve Arapça yazıların olduğu bazı kağıtlar getirmiş. Cin çağırma ayini yapıp arkadaşlarını bunlarla korkutursun. Bu sayede de eğlenmiş olursunuz diyerek hepsini bir poşetin içine koyup vermiş. Bir akşam koğuştayken bu konu üzerine sohbet ettiklerini duyan İmam Er, kağıtlara bakmak için diğer erin yanına gitmiş. Kağıtlara biraz göz attıktan sonra bunların gerçek olduğunu ve okumaması gerektiğini söylemiş. Kağıtları getiren erin babaannesi kendi köylerinde büyücü teyze diye anılırmış zaten. Cinleri olduğu söylenirmiş ve yüksek paralar karşılığında büyüler yaparmış. İmam olan er, Arapça bilmediklerini düşünerek nasılsa okuyamazlar diye geçirmiş içinden. Ancak aralarında sivil hayatında Suriye'den mal alıp satanlar ve Arapçası da gayet iyi olanlar varmış. Kağıtları ağabeyinden getirten er, muskalarla birlikte Arapça bilenlere bunları dağıtmış. İlk hastalanan erler bir gece plan yapıp koğuştan gizlice çıkarak kağıtları okumaya gitmişler. Sabah da kaskatı kesilip kalmışlar. Sonraki yedi kişinin içinde de kağıtlardan ve muskalardan alanlar varmış. Ben hayretle bunları dinlerken erin gerçek mi yoksa yalan mı söylediğini anlamaya çalışıyordum. Ancak öylesine korkuyordu ki yalan söylemesi pek mümkün değildi.
Kağıtları getiren asker kim diye sordum. Benden duymuş olmayın diyerek ismini verdi. İmam olan eri yollayıp yanımdaki çavuşa kağıtları askeriyeye sokan eri yanıma getirmesini söyledim. Olaylar hiç beklemediğim bir şekilde gelişiyordu. Ben de korkmaya başlamıştım. Birkaç dakika sonra eri yanıma getirdiler. Uykusuzluktan gözleri seyiriyor, korkudan elleri titriyor, yorgunluktan ayakta durmakta zorlanıyordu. Sert bir ses tonuyla konuyu biliyorum, en başından her şeyi anlat dedim. Birkaç cümle geveledikten sonra imam olan erin anlattıklarını doğrulamıştı. Ekleyerek devam etti. Tüm erlerin geceleri koğuşta tuhaf sesler duyduklarından ve boynuzlu yaratıklar gördüklerinden bahsetti. Geceleri dua ederek yattıklarını ama her dua ettiklerinde boynuzlu adamların daha da çoğaldığını ve seslerin daha da yükseldiğini söyledi. Duyduklarıma inanamıyordum. Ona ağabeyinin getirdiği muska ve kağıtların nerede olduğunu sordum. Bu olaylardan sonra korkup hepsini yaktıklarını ama hiçbir şeyin geçmediğini, hatta daha da kötü bir hal aldığını anlattı. Eri geri gönderdikten sonra düşünmeye başladım. Erleri tek tek sorguya çekmekten daha öte bir şey yapmam gerekiyordu. Aklıma iyi bir fikir gelmişti. Ertesi sabah evden çıkarken yanıma el kameramı da almıştım. Tugay'a gelir gelmez çavuşlardan birini yanıma çağırıp sabah içtimasında tüm askerleri toplamasını, sonra da bu kamerayı açık bir şekilde olayların yaşandığı koğuşa yerleştirmesini söyledim. Çavuş şaşırmıştı. Sen dediğimi yap diyerek tekrarladım ve dolapların üzerine koğuşun tamamını görecek bir noktaya kamerayı gizleyerek yerleştirmesini tembih ettim. Kamera bir gün boyunca orada kalacaktı. Koğuşta neler döndüğünü çok merak ediyordum. Ertesi gün Tugay'a geldiğimde çavuşu buldum ve tüm erler koğuştan çıktığında kamerayı getirmesini söyledim. Heyecanlıydım. Çok geçmeden çavuş elinde kamerayla geldi. Dışarı çıkıp erleri eğitim alanında toplamasını istedim. Kamerayı bilgisayara bağladım ve bütün bir günün videosunu hızlıca izlemeye başladım.
Özellikle gece olanları merak ediyordum. Videoyu ileri sardım. Erlerin uykuda olduğu sırada gözüme bir şeyler takıldı. Durdurdum ve yavaşça tekrar seyrettim. O an içimi tarifsiz bir korku kaplamıştı. Çok sayıda silüet gecenin bir vakti koğuşta öylece dolaşıyorlardı. İlk şaşkınlığı atlattıktan sonra videonun sesini açtım. Uğultular ve kahkahalar duyuluyordu. Videoyu biraz daha ileri sarınca silüetlerin bazı erlere yaklaştığını ve erlerin kriz geçirerek çığlık attıklarını gördüm. Bazıları ise uyur vaziyette ranzalardan kalkıp kendilerini duvarlara çarpıyordu. Videonun sonuna doğru gün aydınlanırken ise hepsi ortalıktan yok oluyordu. Bilgisayarı kapattım, hızlıca kendimi bataryadan dışarı attım. Eğitim alanına gittiğimde koğuştaki erlerin yüzlerine detaylıca baktım. Bazılarının suratlarında morluklar vardı. Bazılarının da dudakları ve kaşları patlamıştı. Tüm erler olanların farkındaydı. Artık benim de bildiğimi anlamışlardı. İmam olan eri yanıma çağırıp bataryaya götürdüm. Videoyu izlettim ve bana bildiği her şeyi anlatmasını istedim. Titrek bir sesle konuşmaya başladı. Videoda görünenlerin Cühenna cin kabilesi olduğunu, çok tehlikeli olduklarını ve musallat oldukları yerden kolay kolay gitmeyeceklerini söyledi. Ne yapmamız gerektiğini sorduğumda hiçbir hocanın bunlarla uğraşmak istemeyeceğini, okuyup üfleyerek onları kovamayacağımızı anlattı. Bir anda vücudumun her yerini ter basmıştı. Erin söylediklerinden sonra adeta kanım donmuştu. Birkaç gün boyunca ne yapacağımı düşündükten sonra videoyu üstlerimden birine göstermeye karar verdim. Gördüklerimi, duyduklarımı anlattım. O da benim gibi çok korkmuştu. Hiçbirimiz ne yapacağımızı bilemiyorduk. Aradan yıllar geçti. Bu konu tabii ki sümen altı edildi. Erlere üstlerimiz tarafından bu konuda konuşmamaları gerektiği tembih edildi. Komaya giren on üç asker ise bir daha birliğe geri dönmedi. Akıbetleri hakkında hiçbir malumatımız olmadı. Ancak ben gördüklerimi ömrüm boyunca unutmayacağım bir dönem geçirmiştim diyerek sözlerine son veriyor Ferit B. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.